Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz?
PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ilk videomuzda PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'da Livik atacağız.
Evet arkadaşlar.
O zaman hemen videoya geçelim.
Evet. Hemen sen de kendi tabletini al. PUBG Mobile'a girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Bu bizim ilk videomuz olacak. Her hafta böyle video gelecek arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olursanız çok seviniriz. O zaman başlayalım.
Video kaç like? Arkadaşlar, kafamdaki şey yakıyor.
Arkadaşlar, bekliyoruz şimdi maçın başlamasını. Siz Kerem'in ekranından görüyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi ekranımdan olacak.
Aa, adamın firavunu var.
Nerede?
Ha bak şurada şu adamın firavunu vardı. Çıkarttı. Arkadaşlar, siz de görmediniz mi az önce? Adamın firavunu vardı. Aa, giydi. Bak.
Evet.
Bize şiş yapıyor.
Biraz sonra görür.
Valla ölürse kurtarmam.
Neyse arkadaşlar, şimdi başladık. Uçağımız da güzelmiş. Nereye atlayalım?
Hemen seçelim. Bence Mist'e de atlayalım.
Neymiş?
Tamam arkadaşlar. İşaretledik. O zaman hemen atlayalım. Kim atlatıyor? Takipten çık. Neyse. Ben çıktım, tamam.
Ben de çıktım. Bir tane gidiyoruz.
Arkadaşlar, bu arada aranızlardan kaç kişi PUBG Mobile oynuyor yorumlara yazın. Şu köşeye atlayacağım.
Şimdi indik arkadaşlar.
Tamam. Hemen loot yapardım. Ben lootumu yaptım. Bir çıkamadım. Ben şu an 3 kişi atladım Arda.
Tamam.
Adamlar da çok kolaymış. Tak gibi yenildiler.
Ben geliyorum.
Hop, bunu da aldım. Benim şu an 4 kilim var.
Ben de yanınıza geliyorum. Benim de önümde iki kişi kaldı.
Çok iyiyiz. Ha. Kaçtı. Ses verelim bir. Ha. Dur bir zıplayayım arkadaşlar. Yok. Şuraya tepe. Bunu alalım.
Kerem yanına geliyorum.
Gel hemen, ben cam basacağım. Şimdi bir araba bulup gidelim Arda. Tabii loot'unu yaptıysan ilk.
Yaptım ama dürbünüm olsa daha iyi olur.
Benim de sadece şu an holon var. Şu tarafa doğru gidelim bir. Aa. Şurada bir kişi var.
Herkesi alıyoruz arkadaşlar.
Çok iyiyiz arkadaşlar be.
Aa, şurada biri var.
Aa evet. Onu siz alırsınız. Ben şu an mermi
Görürsem ben alacağım. Aha da. Canını azalttım.
aldım. Şu an ilkten 11 kilim oldu.
Arkamızda iki kişi var.
Aa şurada. Alırım onu. Aa şurada bir kişi var. Şuna alevli bomba atacağım. Aa şurada Godzilla kıyafetli.
Uçarak geliyorum.
Aldık. Şurada bir kişi olmalıydı. Ona hiç dokunmadım. Arda onun kıyafetini al bence. Godzilla kıyafeti.
Hangisini? Hangisini Godzilla?
Onda. Şöyle biz hemen AKM'yi alalım buradan.
Ben cam basıyorum.
Şöyle lazerimizi de alalım. Hemen takalım.
Burada biri var. Aldım.
Bunu da ben aldım. AKM var, ister misin?
Ben cam bastım.
Dur ben de basacağım. Aa şurada. Tamam. Bir kişi sıkıyor.
Kerem 3 numaralıyı kaldırın.
3 numara bize ta uzak Arda.
Kerem. Neydi?
Ha.
Alan geliyor.
Maç bitti bile.
Tamam. Kerem hemen kaçın.
Çağırdım.
Kerem uçma şeyin var mı?
Bakayım var.
O zaman hemen gel.
Tam kaç.
Gazım tükendi.
Benim de tükendi. Bizimki de indi. Alanın ortasına oynayalım. Gel.
Daha şimdiden 27 kişi kaldı bile. Ben paraşüt açtım gidiyorum.
Paraşüt açınca daha iyi.
Alanın içine girdim ben. Henüz denizin üzerinden beri paraşüt açık gel. Sandık buldum ben arkadaşlar.
Girdim.
Sandık açıyorum.
Aç.
OMP lazer çıktı.
Tamam.
Arkadaşlar bir de size bir şey sormak istiyorum.
Haskio.
Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Premium sandık açtıktan sonra orada çıkan nişangahların kostümlerini, skinlerini nereden takıyoruz? Bunu bilenler lütfen yorumlara yazsın.
Yorumlara yazın. Şurada da adam var.
Ben gidiyorum.
Bir sıkamadım.
Nerede adam?
Adam gitti mi şu tarafta? Ben bir uçarak gideceğim onun yanına.
Ben de gidiyorum.
Şimdi de arkadan tam ben arkadakine gidiyorum.
Hemen şunu bir bayalım. Hemen elindeki silahı alalım. Evet, aldık.
Ben bir tane adamı aldım.
Kaç kilim var Arda?
Alanın biraz içinin ortasını. Arkadaşlar burada kutu iniyor. Ben o kutuya doğru gidiyorum. Önce.
Aa, Arda şurada bir kişi var.
Ben uzaklaştım bile oradan.
Tamam o zaman sen git. Adamda bir de buz diyarı var ya. Of. Galiba alanda ölecek o.
Tamam. AVM çıktı. AVM'yi alalım. Kaç mermisi varmış? 5. 25 mermi. AVM'yi alayım mı Kerem?
Al bence.
25 mermi var.
Galiba orada alanda ölecek.
Kerem AVM'yi alayım mı? 25 mermili.
Al al tamam.
Ama bilmiyorum.
Ben gittim. Of.
Ben AVM yerine UMP'yi alacağım.
Videoda öldük.
Çok az mermi var. Ben hemen çağrı yerine gidiyorum. En yakın çağrı yeri de alan dışı.
Çağrı yeri. Oraya gidemez. Şurası da.
Hem senin yüzünden biz ölürsek.
Bir şey olmaz.
Paraşüt.
Aa, orada adam var. Tam beni kurtaracağın yerde.
Gördüm. Gördüm.
Sık. Arda. Kaç kaç kaç. Arkasına gir. Oraya değil. Adama bakıyorsun. Ölme. Geliyorum.
Kerem tam alanın dışındayız şu an.
Bu ikisi de öldü. Gidelim buradan.
Tamam gel. Hadi gel. Gerindeyim.
Geldim.
Bende uçma da yok.
Ne yapacağım? Nasıl geleceğim? Şunlardan birinden uçma bulmak zorundasın.
Şu adamı öldürebilirsem uçmayı alacağım. Ah!
Öldü mü?
Yok yok. O beni öldürdü.
Kerem.
Oo 4 kişiler kaç. Hayır 3. Evet bir tanesi orada.
Kerem iki kere öldü. Neyse arkadaşlar 5. olduk en azından. İkinci turumuza geçelim o zaman.
Hop let's go.
Arkadaşlar o zaman bir de VS atalım. Ondan sonra videomuzu noktalayalım. Bugünlük bu kadar olsun. O zaman bir tane M24 VS'si açalım.
Evet. Tamam. Hemen ben açıyorum.
Hemen.
Allah bir giremedik. Gel. Snipe M24. 24. Heh.
M24 VS'si açalım arkadaşlar bir tane.
Heh. 2 vs 2 açalım. 1 vs 1 açalım gel.
AVM. Kem bizim nasıl oynadığımız aç.
Sen bir bak. Ha, bu mu? Tam bunu açıyorum arkadaşlar.
Bu değildi.
Olsun.
Arkadaşlar paket açılımı falan kutu açılımı gelir.
Açılmıyor.
Onları da merak etmeyin.
Ben hemen açıyorum.
Tamam bunu oynayalım. Ben hazıra basıyorum.
Tamam ben de bas. Tamam. Seni yeneceğim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Arkadaşlar sizce ikimizden hangimiz daha iyi oynuyor? Bunu da belirtin yorumlarda.
Arkadaşlar bence ben 19 leşim vardı. Az önce gördünüz. Bu çocuğun 5 leşi vardı. 5 5.
Ama senin gibi iki kez ölmedim. Evet.
Yani niye erkek... Arda sana bir soru soracağım.
Hı.
Niye erkekler önce ölür?
Neden?
Çünkü çok savaştıkları için. Al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar kafamdaki şey güzel bence. Çok beğendim ben. Arda kafamdaki şeye baksana.
Hiçbir şey yok ama.
Bak.
Ben de gözükmüyor. Benim takım arkadaşım var bir tane.
O benim.
Hayır.
Benim var.
Hani bu teke tekti.
Bunlar oynamıyor. Evet. Seni ben atıyoruz. Bunlar oynamıyor.
Tamam var botuz. NPC'ler. Tamam hadi. Benimki oynuyor. Seninki de oynuyor.
Tamam oynasınlar.
Tamam.
Ama 1 vs 1 oynayacağız.
Arkadaşlar
Çıkalım bence.
yok tamam bunu oynayamam. Neyse bunu oynayamam. Bir sonraki videoda o zaman 1 vs 1 atarız.
Şöyle bomba geldi.
Ama arkadaşlar benim oynadığım şekilde göremiyor ki. Seni görüyorlar.
Oy!
Arkadaşlar bazen benim tabletimden de belki görebilirsiniz. Benim ekranımdan.
Ah! Tavayla vuracaktım kafasına.
Bizim takımımız şu an 5'e 4 yeniyor. 5'e 5 oldu.
Ah, Arda yapacaktım. Hop.
Güzel. 5 elemen var Kerem. Kaç elemen var?
3. Ah.
Aha, 6 oldu benim. Biz 9'a 5 yeniyoruz arkadaşlar.
Oha. Senin takım arkadaşın çok iyi.
Yani benim ondan fazla leşim var. Aga be.
Bombayla aldım be Arda'yı.
Ben de bir bomba atayım.
Oy! Ah. Oh! Nasıl vurdu ya arkadaşlar? Dur şimdi. Bekle, bekle, sakin. At şu tarafa doğru. Lan. Yani takım arkadaşımı öldürdüm bombayla.
Oy, çok güzel aldım. Arkadaşlar ne güzel alıyorum Kerem'i.
Almadın ki.
Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel vurdum ama. Canını aza indirdim. Şu an 12'ye 9 olmuş. Şöyle bir çalım. Arkadaşlar başka hangi oyunları oynamamızı istiyorsunuz?
Yorumlara yazın.
Mesela eFootball veya FC Mobile'da da VS atabiliriz sizin için.
VS atabiliriz.
Nerede VS? Orada biz.
Arkadaşlar şu an tıkır tıkır adamları öldürüyorum derken ben 9 leş aldım.
13'e 12 diyor. Of. 14 12. Bir yanda Keremler geri dönüş yapıyor arkadaşlar. İkisi de bana saldırıyor. Evet. Şöyle. Aha da 17'ye 12 yeniyoruz.
Ya. Arkadaşlar ya.
Kerem'le aramızda leş olarak bir fark var.
Arkamda. Hadi be.
Oha. Sen de öldün.
Kendi adamım, kendi takım arkadaşım beni öldürdü. Aga be.
Of. Senin çok şey oynuyor arkadaşlar. Valla diyorum.
Biz kötü mü oynuyoruz?
Evet.
Evet. Teke tek de gel. Seninki de çok kötü oynuyor şansa. Şansa bak.
Of. Arda'yla aynı leş sayımız var.
Nasıl?
Evet. Ya.
Kaç leşin var senin?
12. Seninki de 12 idi.
Aga be. Hadi bakalım. Şöyle. 13 oldu senin de. 26 18. Biz 4 tane daha, onları iki kez daha öldürürsek ikisini de bitiyor arkadaşlar. Hadi benimki. Hadi Nikat. Evet. Bir tanesini ben aldım.
Ya.
Evet. İki kişi şimdi onları bir kez daha öldürürsek bitiyor. Hayır ya.
Ya of.
Victor aldık arkadaşlar.
Şunun takım arkadaşı olmasaydı Arda'yı çerezliyordum arkadaşlar.
Bizim takımımız yeniyor.
Çerez perez yapıyordum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi bunun tek 1v1'ini oynayacağız.
Etikopez. Şimdi.
1v1'ini sonra mı oynasak?
Tamam. Arkadaşlar biz
Bu videoda burada bitsin arkadaşlar. Başka hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir de videonun başında söyleyeyim, bir de videonun sonunda söyleyeyim. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz.
ve de yorum yapın arkadaşlar.
Görüşürüz.